Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 3 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Bu süreçte çok fazla arkadaşım Amerika'daki ürün fiyatlarını soruyor, promosyonları soruyor, teknoloji fiyatları olsun, gündelik ürünlerin fiyatları olsun. Ben genelde hep telefonla ya da fotoğrafını çekerek anlatıyordum. Ama artık böyle yavaştan Amerika'daki belli promosyonları, indirimleri, ondan sonra ürün fiyatlarını direkt video çekerek anlatsam daha mantıklı olacağını düşündüm. Şimdi mesela ilk baştaki ilk videomu böyle bir ürün için yapayım dedim. Çok, çok ilginç bir promosyon bu. Sadece Amerika'daki Michael mağazalarının yapmış olduğu bir kampanya. Grab Box dedikleri olay sezon sonu olsun veyahut da uzun süre satılmayan ürünler olsun. Belli bir süreden sonra oradaki çalışanlar tarafından belirleniyor, takip ediliyor. Ondan sonra böyle bir kutunun içine ya da torba, bazen torba oluyor. Sığdığı kadar yerleştiriyorlar. Ondan sonra kapatıp satıyorlar. Genelde işte belli aylarda yapıyorlar. 3 ayda bir, bazen ayda bir yapıyorlar. Genelde 3-4 tane kutu şeklinde oluyor ya da torba. Ama bazı zamanlar genellikle böyle uzun süre yapılmamışsa bazen 15-20 kutu bile bu şekilde oluyor. İçine koyuyorlar, koyduk. Ne koyar olursa olsun artık şansınıza ne çıkarsa. Bazen çok böyle saçma sapan şeyler de çıkabiliyor. Bazen de çok güzel şeyler çıkıyor. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. O andaki personelin koyduklarına bağlı. Şimdi mesela geçen ay vardı. Uzun süre takip ettim. Geçen ay yakalayamadım. Ama bu ay tekrardan haberim oldu. Amerika'dan yaşıyorum.com adlı Instagram sitesinde haberim oldu. Ondan sonra takip ettim, takip ettim. Nihayet bir tane alabildim. En sonunda yakaladık. İşte ilk videomu da böyle çekeyim dedim. Şimdi gene bunun açıklamasına baktım dükkana gittiğim zaman. Bu genelde böyle 4 Temmuz'dan kalan bir de çiçek, daha çok çiçek, böcek, takı, bir de çeşitli hobi malzemeleriyle alakalı bir kutu olacak. Genelde de yorumlara baktım, insanların paylaştıklarına baktım. Genelde çiçek çıkmıştı. Bakalım artık bizim şansımıza ne çıkacak. Şimdi bu kutunun tamamı 5 dolar. Umarım bari benim işime yarayacak bir şeyler çıksa. Hani eş dost arkadaşlara dağıtırım. Bakalım artık. Evet, şimdi açıyoruz.
Bir de özellikle en ağırını seçtim ki böyle çok insan yorum yapmıştı çiçek çıkıyor içinden diye. Hani oralarındaki en ağırı seçtim. Bakalım artık. Şansımıza. Evet. Çiçek çıktı tabii ki de. Yalnız bakın mesela dükkanda 25 dolara satılıyormuş bu. Ama ben bütün kutuyu 5 dolara aldım. Şöyle koyalım. İki tane oldu. 25 dolar. Böyle bir hediyelik. Buraya fotoğraf koyuluyor galiba. Bu da 5 dolara satılıyormuş kutu fiyatına. Valla neye benzediğini bilmediğim bir şey çıktı. Galiba bu dekoratif akvaryum tarzı şeyler yapılıyor ya, böyle içine su olmayan dekoratif dua yapılıyor. Herhalde onunla ilgili bir şey. Bu 15 dolara satılıyormuş. <laughs> Ondan sonra aslında ben kutuyu boşaltayım direkt. Göster takı. Bir tane daha çiçek çıktı. Evet. Şimdi çiçek 3 tane oldu. 3 tane 25 dolardan 75 dolarlık sadece çiçek var. Yalnız bana bayağı bir şey çıktı anlaşılan. Takı. Bayanlar için takılar çıktı. Daha greenhouse kumu. Bu o yeşil şeyle alakalı galiba.
<laughs> Köpek eteği çıktı 12 dolar. Yani ilginç bir şekilde bayağı bir takı çıktı. Resmen bütün takıları atmışlar. <laughs> Şöyle yavaş yavaş yapalım. Şöyle madem açalım. Ohohoho. Büyük, büyük ihtimal dandik bir saat ama bir taşın <laughs> içinden bir de saat çıktı. Evet, çiçekleri şöyle atalım. Ama şimdilik ilginç olarak kağıt çıktı. Defter kağıt. Bu ne artık? Ha, bunu da 15 dolara satıyorlarmış. Demirden harf. Neyse artık bakalım. 9 dolar, 10 dolar. Vay be. Yalnız benim bir yıllık hediyelik şeylerim çıktı galiba. Birilerinin doğum günü olduğu zaman artık tebeşirli boya.
Ben kısa bir video çekerim diye düşünüyordum ama galiba böyle olursa uzayacak gibi. Şimdi şunları şöyle kenara koyayım. En sonunda masaya yerleştirdim. Çok fazla takı çıktı. Oo, boğa burcu, boğa burcu. Yani ben izlediğim kadarıyla hiç kimse böyle çok takı yapmadı ama bunlar bana herhalde şansa bak. Bütün takılar bana denk geldi. Bir harf daha. 9 dolar. Yani bunun tanesini 1 dolardan satsalar bile şu an en az 300-400 dolarlık. Wow, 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 wow. Peh. <laughs> Bunlar bildiğiniz mağazaya koymuşlar.
İlginç bir şey. Neyse. Evet, şimdi temizleyelim biraz. Bakalım. Şimdi bana bir şey, tam bir tane de şuraya koyalım. Bir tane nereye koyalım? Şuraya atarız. 17 tane boya çıktı. Pastel boyaya benzer bir boya. 4 tane keçeli kalem. Fiyat yazmışlar mı? Herhangi bir fiyat görmüyorum. Beşli pilot kalem, bir fiyat yazmamış. Ama genelde en dandik, en adileri böyle olanlar 5 dolardan satılıyor. Sonra bir tane sprey.
5 tane poster veyahut da çeşitli hobi şeylerini yapıştırmak için kullanılan yapışkan. Bu akvaryumlara hazırlanan, burada greenhouse deniyor. Onlar için kum. Bunun fiyatı 10 dolarmış. Sonra 7 dolara düştü. Yok, 8 dolar. 8 dolarmış. Bunlar da greenhouse için. Tanesi 3 dolar. 6 parça. Köpek eteği 13 dolar. 13 dolar. 3 tane harf. Bu ikisi 10 dolar. Bu 15 dolar. 2 tane fotoğraflık. Bir number one, bir de mom için. Bunlar 5 dolar. 3 tane sahte gül kutusu 25 dolar dekoratif. Bu da greenhouse için dekoratif malzemeler 15 dolar. 2 tane defter 6 dolardan. 8 tane davetiye gibi bir şey 6 dolardan. Yapışkanlı not 4 tane. Tanesi 6 dolar.
Bir nemlendirici ama bunlar örnek galiba. Bir de yüz temizleyici. Sahte papatya çiçek 3 dolar. Fiyatını gösterelim. Bir tane buzdolabı süsü. Tanesi 3 dolar. Harf ve rakam 5 tane. Tanesi 3 dolar. Evet. Şimdi takılara gelelim. Fiyat yazmış mı? Yazmamış. Çok zaman da harcatmayalım. Kolye uçları genelde.
Video çok uzayacak anlaşılan. Siz ileri alabilirsiniz burada son halini görmek için. Wow, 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 wow. Benimki avantaj oldu galiba. Ben sevdim. Masaya sığmayacak anlaşılan. Şöyle gösterelim artık aynı şeyleri aynı yerlere koyalım. Bu partilerde kaplan, leopar, hatta leopar diyelim, leopar süsü. Ne kadar satılıyormuş? 8 dolara satılıyormuş. Yalnız bu takıların fiyatları yazmamış.
Wow, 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 wow. Masaya da sığmadı. Evet. Tek seferde masayı yığmak istiyordum ama anlaşılan o ki bunu masaya tek seferde fotoğrafını çekemeyeceğim. Ve nihayet bitiyor. <laughs> Evet. Evet, bunlar çıktı. Şimdi ben bunların hepsini düzenli bir şekilde fotoğrafını çekip o şekilde koyayım bir de aynı zamanda. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra böyle farklı gördüğüm, çok insanın bilmediği bu tarz bir şeylerden haberim olduğu zaman gidip o tarz şeyleri sizlere de tanıtacağım aynı zamanda. Yani aklınızda bulunsun. Sürekli takip etmeniz gerekiyor bunu. Eğer bir haber duyduğunuz zaman Grabbox ile ilgili mağazaya gidip almanız yeterli. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.